İş uygulamalarını teşvik etmeye nasıl katkıda bulunuyor?
Şöyle Kübra Hanım, öncelikli olarak bu konunun net olarak anlaşılması açısından biz tam olarak ne yapıyoruz, biraz ondan bahsetmek istiyorum. Biz normalde telekomünikasyon, finans, sigorta endüstrisinde ve orta ölçekli KOBİ'lerde, devlet kurumlarında özellikle kişiselleştirilmiş doküman üretiyoruz. Aylık olarak 400 milyon doküman üretmiş olduğumuz, 8 milyar transaction işlemiş olduğumuz bir yapıdan bahsediyoruz. Ve bunu da on-premise olarak, yani cloud ortamda değil, tamamen kurumların veri güvenliği ve operasyonel kolaylık sağlamak açısından kurumlara on-premise olarak konumlandırmış olduğumuz otomasyon ve kontrol yazılımlarımız var. Özellikle şu anda sizin elinize gelen kredi kartı ekstreleriniz, telefon faturalarınız, sizin tercihlerinize göre mail olarak ya da fiziksel olarak gelen bu tarz dokümanların yaklaşık olarak 95'i Türkiye'de bizim sistemlerimizden çıkıyor. Özellikle kişiselleştirilmiş pazarlama ve sürdürülebilirlik noktasında teknik olarak pazarlama dediğimiz zaman aklımıza ilk gelen şey tüketim oluyor. Aslında bunların tamamı insanoğlunun tüketim alışkanlıklarını belirleyebilmesi açısından ve bu tüketim alışkanlıklarının da aynı zamanda sürdürülebilir olabilmesi açısından çok kıymetli ve değerli konseptler. Ne yazık ki varoluşumuzdan bu yana tüketim konusunda kendimizi frenleyemediğimiz için ve bu ekosistemin bir parçası halinde olduğumuz için de bizim burada yazılım firması olarak bizim yapabileceğimiz bu noktada en büyük katma değer şu oluyor aslında. Biz teknik olarak yapay zeka altyapılarını kullanarak özellikle son kullanıcı tüketicinin davranışlarını analiz ederek doğru zamanda, doğru kişiye, doğru içeriğin ve doğru kanal üzerinden iletilmesi noktasında yazılımlar geliştiriyoruz. Bu sayede de gerekli veya gereksiz olan tüketim alışkanlıklarını önleyebilmek, verimli arttırabilmek ve sürdürülebilirliğe de destek olmak istiyoruz. Özellikle sürdürülebilirlik ve inovasyon konusunda firma olarak bizim yaklaşımımız şu: bu iki değerli konsept bakıldığı zaman Türkiye'nin dijital dönüşüm yolculuğunda bizim hedeflerimize ulaştırabileceğimiz çok kıymetli iki alan. Fakat bu alanı tam olarak içselleştirebilmemiz için firmalarımızın, KOBİ'lerimizin, aynı zamanda devlet kurumlarımızın da bu konularda farkındalık oluşturabilmesi için öncelikli olarak bizim aslında dijital dönüşüm konseptini tam olarak algılayıp gerçek anlamda bizim hayatımıza dokunacak şekilde içselleştirmemiz gerekiyor. O yüzden de biz firma olarak özellikle hizmet vermiş olduğumuz sektörlerle alakalı sektörel farkındalık oluşturabilmek için doğru business proseslerin ve doğru ihtiyaçların tanımlanıp bu ihtiyaçların bizim uzman olmuş olduğumuz, işin mutfağını bilmiş olduğumuz iş modelleri üzerine geliştirmek üzerine kurguluyoruz. En büyük hedeflerimizden bir tanesi şu: son kullanıcı davranışlarını iyi analiz edebildiğimiz için gereksiz üretim ve tüketim alışkanlıklarını önlüyoruz ve bu da aslında baktığınız zaman atık maliyetini azaltıp süreçlerin daha verimli hale gelmesini sağlıyor. Özellikle 2050 Avrupa sıfır emisyon hedefleri doğrultusunda Avrupa Birliği'nin ESPR regülasyonları, yeşil mutabakat ve döngüsel ekonomi konularında da çevreye duyarlı ve sürdürülebilir bir geleceği inşa etmek için çalışıyoruz.
Yapay zeka, veri analizi ve otomasyon yetenekleri sayesinde tabii süreçleri iyileştirme ve atık miktarını azaltmada önemli bir rol oynuyor. Örneğin talep tahmininden üretim süreçlerine kadar artık AI ile doğru analizler yapılabiliyor. Ve az önce aslında Samet Bey'in de bahsetmiş olduğu gibi Yuchisoft'un yapmış olduğu kaynak kullanımını optimize ederek gereksiz maliyetlerin önüne geçmiş oluyor.